Ula yumurtayı içinde aldın bana vermişsin.
Tamam da 7 lira verdin.
Ula 8 milyon verdim.
11 milyon, 11 mi 11 milyon de.
Ula 8 milyon vermedim sen eşek oğlu eşek.
11 milyon fiyatı.
Baba benim paramı ver. Oy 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 oy. Ulan ben bu yaşa gelmiştim ortada böyle iş görmedim.
Yine aynısın ya.
Görmedim görmedim. Bak burada benim adamlar ne dedi küçük onlar benim eniştelerim.
Ee, parasını ver.
Ulan eğer vermemişsen ben eşek oğlu eşeğim 8 milyon verdim.
Eksik verirsin.
Ulan eski verene lanet olsun.
Sağ ol abla hoş geldin.
Ah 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 ah.
Lanet olsun.
Ne bu niye ağlıyor?
Yo, yo eksik gelir ben de içine 80'e
Ulan ala, ala nasıl çıkar krallar.
Al cet al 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 götür al.
Bundan ver, bundan ondan kırar, ondan versin ya.
Ulan başa bir tane.
Şimdi getir mesela yumurta 8 milyon 3 milyon verir.
Ulan eğer ben size bak her gün müşteri getirmesem ben şerefsiz hayatsızım ya.
Bu ne diyor arkadaş? Bu ne diyor?
Ulan ben gittim karım, karı da bana söyledi dedi senin aklın yok. E dedim ben ne bileyim ki böyle ederim.
Bozuk mu? Yakışıklı.
Bak, ah yumurta yine noksan.
Bozuk muyuz? Bozuk yok.
Bak, bak üç tane, iki yumurta noksan.
Yumurta yine nasıl?
Bozuk yok ya.
Ulan siz bilirsiniz.
Ha?
Ulan bak benim, benim duamı alın kötü gelirse on defa yüzüme tükürün.
Yok öyle mi ya? Oradan iki tane ver de akşam kırak yak. Acık bizde.
Ne?
Kırak yak.
Ulan getirin iki tane de.
İki?
Yok sen böyle getirdin. İki tane yumurta nerede?
Ulan eğer böyle getirmişsen ben eşten ağzını açmış getirmemişsem kainat benim gözümü kör etsin.
Bu sefer almış getirmiş. Ufuk gel buraya gel.
Av aldı av.
Hayvan ol hayvansız.
Ha.
Dede ambu aldı kaçtı bak aşın yeni geldi.
Aa bunu da yumurtalar.
Ne yumurtası?
Yumurtalar onda.
Ulan yumurtaları bak içinde yarısını çıkarmışlar.
Hani iki tanesi yok.
Kapat. Ha şimdi getirdi bak o kanaklı getirdi.
Suratı benim de.
Gittim eve getirdim.
Lan ne, lan ne çabuk geldi.
Tamam bir şey olmaz.